Götürürlerdi.
Evlenmeden önce.
Çocuğuken ben daha
Çocukluğunu anlat.
Çocukken ha.
Ha, bak
ilkokuldan
Ha ha.
da başladı şimdi.
daha önce, ilkokuldan daha önce anlatıyorum.
Hı. İlkokula gitmeden anlatıyor.
Ondan sonra koyunlar eve gelmedi dedi ebem. Ben ebemle gidiyorum.
Ebesi de anneannesi.
Orada yatacağım, bir ayın ışığı pırıl pırıl. Orada yatacağım. Ben yoldaş oluyorum ebemle ikimiz gidiyor. Koyunlar gelmedi diyor ebem. Düğ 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 diyerek gidiyor. Mezarlığın içinden yol geçiyor. Mezarlığın içinden gidiyor. Ebem düğ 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 diyor.
Şu arka mezarlık.
Koyunları çağırıyor yani.
Koyun arıyor, çağırıyor güya. Anca orada bir bahçe yeri derik su var. O suyun içinde iki tane bembeyaz giyili, tüylerim <laughs> nasıl oluyor? Adam oynuyor, şıkır şıkır sesleri geliyor. Hopla hopla havuz gibi değil mi bu bahçe yerinin suyu?
Ha,
Şu taşların içinden de su akıyor. Oradan oraya yaklaştık. Ebem dü dü ediyor da. Anca ebem dedi ki, biri kimsiniz, koyun var mı oralarda? <laughs> Tüylerim nasıl oluyor? Koyun var mı biri kimsiniz diyen kadar suyun içinden çıkan kaçtı, çıkan kaçtı aşağı cinli mağaraya.
ha,
Hiç unutmam onu. Çocuğudum o.
Sen bunu gördün.
gördüm.
Gördüm, gördüm.
Allah çarpsın.
Ha, o ne demek?
Sen yemin ettin.
Yemin etti. Gördüğüne dair yemin etti.
Vallahi gördüm. Ben ne yap gezdim, yalan mı söyleyeyim?
Hep anlatır anneannem bunu ya.
Hep anlatırım bunu. Her yerde anlatırım. Çünkü gördüm, adamların yüzünü görmüyorum. Beyaz giysili, suyun